Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum yeni Peugeot üç yüz sekiz. üç yüz sekiz ile beraber daha önce bir showroom içerisinde video yapmıştık. Fakat bu kez test sürüşünü yapacağız. üç yüz sekizi Ankara Göral Peugeot bayinden temin ettik. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. üç yüz sekiz modeli aslında hepimizin bildiği Peugeot'un meşhur üç yüz yedi modelinin devamı. üç yüz sekiz modeli ise ilk defa T yedi kasa koduyla iki bin yedi yılında üretime başlamıştı. iki bin on üç yılında ikinci nesli olan T dokuz kasa üretime başladı ve iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde ise P beş kasa koduyla bu görmüş olduğunuz üçüncü nesli üretime başladı. Araç Eylül iki bin yirmi bir yılında duyuruldu ve üretime hemen başladı. Dünya üzerinde sadece Fransa'da üretiliyor ve tasarımcısı Sebastian Criquet isimli bir abimiz. Araç beş kapılı hatchback ve beş kapılı station wagon olarak üretiliyor. Peugeot'un diğer tüm modellerinde de kullanmış olduğu E M P iki platformu üzerine inşa edilmiş bu otomobil. Peugeot dört yüz sekiz yani bunun sedanı, D S dört ve Astra L gibi otomobillerle aynı platform bu platform. Araçla birlikte dünya üzerinde bir iki üç silindirli turbo benzinli, bir nokta altı litrelik dört silindirli turbo benzinli ve bir nokta beş litrelik D W beş koduyla isimlendirilen dört silindirli Blue H D I motor üretiliyor. Bu bir altı motor plug-in hibrit olarak geliyor fakat ülkemize henüz daha gelmedi. Ülkemize sadece bir nokta iki litrelik üç silindirli turbo, turbo benzinli motorla gönderiliyor. Aracın ilginç detayları var. Bunlardan bir tanesi sıfır nokta yirmi sekiz rüzgar sürtünme katsayısına sahip. Bu oldukça güzel bir katsayı ve bununla birlikte N C A P test sonucu maalesef dört yıldız. Aracın üzerinde gelen bu bir nokta iki litrelik Peugeot'un PureTech adını vermiş olduğu üç silindirli motor yüz otuz beygir güç ve iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Euro altı nokta dört standartlarında gelen motora sekiz ileri tork konvertörlü Peugeot'un E A T sekiz adını verdiği otomatik şanzıman eşlik ediyor. Bu şanzımanla birlikte aracın ağırlığı bin iki yüz doksan bir kilo ve sıfır yüz hızlanması dokuz nokta yedi saniye. Teknik verilere göre iki yüz on kilometre saat son hızı gözüküyor. Araçta dört yüz on iki litre bagaj hacmi bulunuyor. elli iki litre de benzin depo kapasitesi mevcut. Koltukları yatırdığımız zaman bu hacim bin üç yüz yirmi üç litreye kadar çıkabiliyor. Önler MacPherson, arkalar torsiyon olarak geliyor ve ülkemize üç farklı donanım paketiyle gönderiliyor. Bunlar Active Prime, Allure ve G T donanım paketleri. Bu otomobilde opsiyon olarak Vizio Park paketi diye bir paket alabiliyorsun. Ön arka park sensörü, yan sensörler, üç yüz altmış park desteği. Bunu da dört kamerayla yapıyor. Biliyorsunuz Peugeot'da tek kameralı üç yüz altmışlar da var. Bir de otomatik aşağı eğilen yan aynalar, iki aynada eğiliyor bu otomobilde. Bunları bu pakette satın alabiliyorsunuz. Tabii en dolu G T olan versiyonu satın alırsanız. Benim test konuğum olan araçta bütün opsiyonlar bulunuyor arkadaşlar. Türkiye'ye gelen yani dop dolu bir Peugeot üç yüz sekiz ile birlikteyiz. Teknik detaylarını verdikten sonra şimdi aracın dış ve iç detaylarına geçelim. Önde oldukça güzel Peugeot'un Matrix L E D diye adlandırdığı aydınlatmalar var. Aslan pençeleri de alt tarafta. Onlar hem gündüz L E D'i görevi görüyor hem de sinyal olarak yanabiliyor. Orta tarafta biraz aşağı yerleştirilmiş kocaman bir panjur bulunuyor. İçerisinde bir Peugeot logosu ki bu da yeni Peugeot logosu ve ön park sensörleri mevcut. üç yüz sekiz model ismi yine tamponun en uç kısmına yerleştirilmiş, yeni Peugeot'ların tamamı da böyle. Yana geçtiğimde yan tarafta iki yüz yirmi beş kırk on sekiz jant ve lastikleri görüyorsun. Donanım paketine göre on altı, on yedi ve on sekiz jant lastikler kullanılıyor bu otomobilde. Yan tarafta baktığım zaman biraz yumuşatılmış küt hatları var bu otomobilin. Kaput kısmında yine çıkıntılı alanlar bulunuyor. Ön farın hemen üstünden başlayıp arka stopların ortasında biten derin bir omuz çizgisi bize eşlik ediyor. Birçok gölge formunda yine bu otomobilde kullanılmış. Peugeot artık yeni otomobillerinde çok fazla çizgi kullanıyor ve bence çok da güzel duruyor. Artık Peugeot'un karakteristik bir özelliği olmaya başladı. Yana geçtiğimde oldukça güzel dizayn edilmiş dikiz aynaları var. Yanlarındaki sinyal lambaları, led sinyal lambaları da diğer tüm otomobillerden farklı. Aracın üzerinde kocaman bir cam tavanı var. Zaten içeride de siyah kaplaması var G T aldığımız için. Ve üstte bir tane köpek balığı anteni bulunuyor. Benzin depo kapağı sağ tarafta bulunan otomobilin arka tarafında da oldukça güzel üç boyutlu led stoplar var. Bunlar siyah ve gri şeklinde duruyor fakat yandığı zaman oldukça güzel bir kırmızı ambiyansı oluyor. Bagajın sol tarafında üç yüz sekiz, sağ tarafında da G T yazısı bulunuyor. Alt tarafta da fake egzoz çıkışları olan bir marşpiyel bizi karşılıyor. Şöyle bagaj kapağını açalım. Bagaj kapağı Peugeot logosunun hemen üzerinden açılıyor. Size hatta stop lambalarını da şöyle bir kez daha göstereyim. Oldukça güzel dizayn edilmiş. Bagaj alanı oldukça kaliteli gözüküyor. C segmenti için kaliteli gözüküyor. Yani Peugeot'un diğer C segmenti otomobilleriyle, mesela benim üç bin sekizimle aynı kalitede. Şu bagajın zemin kısmını biraz daha kaliteli isterdim sadece. Burada da yarı boy bir stepne bulunuyor. Üst kısımda iki tane tutamak mevcut ve bagaj kapağının üzeri komple kaplı. Kapı hissiyatına bir bakalım. Oldukça tok kapılar bizi karşılıyor. Kapı yüzleri sert plastik bir malzemeyle bezenmiş. Burada gri fakat karbon görünümlü bir parça bulunuyor. Şurası deri kaplı ve buralar plastik kaplı. Yine kapı içi gözleri oldukça büyük fakat ulaşması o kadar kolay değil maalesef. İçerisine geçtiğimde üç tane kafalık ve bir kol dayanağı beni karşılıyor. Burada Isofix bağlantıları da iki tane bulunuyor. Yine ortada iki tane U S B Type-C çıkışı ve iki tane havalandırma menfezi bulunuyor. üç yüz sekizin tavanında dört tane tutamak bulunuyor. B sütunlarında askı aparatı ve ayarlı emniyet kemeri mandalları mevcut değil fakat perde hava yastıkları mevcut. üç yüz sekizin baş mesafesi beş parmak civarında. Şöyle iki tane de arka tarafında led bulunuyor. Onlar da güzel bir ambiyans katmış. Diz mesafesi ise böyle gördüğün gibi ben önde rahat otururken ortalama sınırlarda bir iki tık daha ileri çekebilirim. Bir tık ileri çeksem hem önde hem arkada bir yetmiş sekiz boyumla rahat oturabilirim. üç yüz sekizde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Koltuk kafalıkları biraz büyük. Onun dışında arkadan ön tarafın görüşünde herhangi bir problem oluşturmuyor. Burada değiştirilebilen ambiyans aydınlatmalar beni karşılıyor. Bunların şekli şemali oldukça güzel. Yine sol tarafta havalandırma menfezleri bulunuyor ve burada da girintili çıkıntılı bir alan var. Peugeot'un yeni iCockpit tasarımları tamamıyla böyle geliyor. Ben üç bin sekiz sahibi olduğum için bu tasarıma zaten alışkınım. Ortaya geldiğimde burada yine değiştirilebilen bir kadran bulunuyor. Bu kadranı isterseniz üçte, isterseniz normal kullanabiliyorsunuz ve beş farklı moda çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Bu kadranın yapısını beğendim açıkçası. Direksiyon da kadranı gölgelemiyor. Yukarıda olduğu için gölgelemiyor ve oldukça güzel bir dizaynı var. üç boyutlu zaman zaman göz yorabiliyor. iki boyutluya iki D'ye çevirebilmemiz de güzel bir detay olmuş. Burada araçla ilgili neredeyse tüm detayları görebiliyoruz. G T logolu bu delikli deri detaylara sahip ve krom detaylara sahip direksiyon standart olarak gelmiyor. Bu donanım paketiyle birlikte geliyor. Bu otomobilde kör nokta uyarı sistemi, çarpışma önleme sistemi ve şerit takip sistemi bulunuyor. Yani adaptif hız sabitleyicisi sol taraftan kontrol ediliyor. Bununla beraber Bluetooth telefon, Android Auto, Apple CarPlay ayarları sağ taraftan kontrol ediliyor ve bu arada bu şekilde kadranı haritada yansıtılabiliyor. Otomatik far ve otomatik silecek zaten bu otomobilde standart geliyor. Ortaya geçtiğim zaman burada komple dokunmatik bir ekran beni karşılıyor. Üst kısımda burada yeşil gerçek dikişler geçen derimsi plastik detaylar var. Bunlar kaliteli gözüküyor. Şuradaki krom şerit de gerçekten oldukça güzel gözüküyor. Yine buraya geldiğimde bu bir Android ekran gibi kullanılabiliyor. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı indirip kaldırabiliyorsunuz ve tüm detaylara buradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela şöyle tıkladığımda navigasyonu açabiliyorum. Navigasyon kadranda siyah beyazken burada renkli gözüküyor. Koltuklar dediğim zaman ön koltuk ısıtmaları buradan açıp kapatabiliyorum. Aynı zamanda direksiyon ısıtma da bu otomobilde bulunuyor. Mirror screen zaten ekran yansıtma özelliği. Bunu da hem Android hem Apple cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Menüye bastığım zaman aslında daha pürüzsüz, çok hızlı diyemem ama daha pürüzsüz geçişleri var bu yeni ekranın. Bunu da oldukça beğendim. Klima için burada yine ayrı bir tuş var. Bu tuşa bastığınız zaman klimayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki ayar tuşları biraz daha büyük olsa daha güzel olur diye düşündüm. Ama bu otomobilin en büyük alameti farikası şudur. Geri görüş kamerası. üç yüz altmış geri görüş kamerası var. Sola tıkladığımda sol kamerayı, sağa tıkladığımda sağ kamerayı, öne tıkladığımda ön ve arkaya tıkladığımda arka kamerayı görebiliyorum. Ve ekranlar eski Peugeot'lara göre inanılmaz net olmuş. Bunu da bayağı bir beğendim. Alt kısma indiğim zaman burada araç ayarları tuşu var. Mesela panoramik kamera, sürücü dikkat uyarısı, yakın engel algılama gibi sistemleri kontrol edebiliyorum. Yine klimayı buradan da açabiliyorum. İç sirkülasyon, arka cam rezistansı, klima off tuşu. Şu off tuşu güzel olmuş. Off tuşu aramanıza gerek kalmıyor. Buradan direkt kapatabiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz da ve dörtlü flaşör burada yer alıyor. Onun altına indiğim zaman burada kablosuz şarjı bulunduğu bir alan bulunuyor. Bura katman katman. Şu yan taraflar yine dikişli ve derimsi bir malzemeyle kaplanmış. Anahtarsız giriş ve çalıştırma zaten bu otomobilde bulunuyor. Burada da tuşu var. E-toggle şanzımanla birlikte geliyor. E-toggle şanzıman bu tasarıma sahip tuşlu şanzıman kontrol ünitesinin adı aslında. Şanzıman aynı ama sadece buradaki kontrol değişmiş. Sürüş modları burada yer alıyor. Spor, normal ve eko modlarda kullanabiliyorsun. Ambiyans bu üst tarafta ve bu alt tarafta da mevcut bu arada. Burada da kocaman bir alan bulunuyor. Yine U S B Type-C ve on iki volt çıkışı mevcut. Onun hemen altına geldiğimde burada sürgülü gözün altında iki tane bardaklık. Şurada bir göz, elektromekanik park freni ve onun arkasında kocaman bir alana sahip ve içerisinde bir U S B Type-C çıkışı daha olan aydınlatmalı, soğutmalı torpido gözü beni karşılıyor. Sağ tarafa geçtiğimde yine burada içerisi komple kaplı, oldukça kaliteli bir torpido gözüyle karşılaşıyorum. Aracın konsol tarafında şuralar yumuşak bir plastik malzemeyle bezenmiş. Bunlar da hoşuma gitti. Yukarı çıktığımda yukarıda ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararan iç dikiz aynası, bir S O S tuşu ve sunroof ayarlarını görüyorsun. üç yüz sekiz donanımıyla gerçekten iddialı bir otomobil. Peki motor ve sürüş özellikleriyle de öyle mi? Onun kararını verelim. Hadi yola çıkalım.
Marş ile başlayalım. Çok tatlı kibar bir marşı var. Şöyle vitesi geriye taktığım zaman ya kamerası gerçekten çok güzel olmuş. Uzun süredir Peugeot grubunun kameralarını, mesela bendeki üç bin sekizde de kamerayı eleştiriyordum ama bunda acayip pürüzsüz olmuş. Mesela D'ye taktığımda da ön tarafı gösteriyor. Böyle dar alanda bir parktaysan falan oldukça güzel bir detay. Bu detayı da beğendim. üç yüz sekizin konsolu aslında baktığım zaman mesela fotoğraflardan ilk baktığımda, ilk gördüğümde çok da hoşuma gitmemişti. Dedim ki kendi kendime ya biraz garip olmuş. Sanki eski konsollar daha mı güzeldi? Fakat içerisine bindiğimde bu orta alan dizaynını daha fazla beğendim. Neden daha fazla beğendim? Mesela güncelde hala daha üretilen üç bin sekiz, beş bin sekiz gibi otomobillerde bunun bir önceki nesli çok eski tasarıma kaldığı için onu katmıyorum araya. Çünkü o uzun süredir üretiliyordu. Konsol ya aşağıdaydı ya çok yukarıdaydı. Fakat bu otomobilde konsolu ikisinin tam ortasına koymuşlar. Yani dizlerim de rahat ediyor. Ve burada da bana çok güzel bir alan açmışlar. Açıkçası bu dizaynı ben daha rahat buldum. Gözü ilk baktığın zaman biraz yoruyor fakat biraz içerisine oturduğun zaman ferah hissediyorsun. Konsol da yukarıda bununla beraber. Bu konsolda beni rahatsız eden tek şey açıkçası çok fazla piyano bilek kaplamanın kullanmış olması. Onun dışında beni rahatsız eden herhangi bir şey yok. Ekranın netliği de gayet güzel arkadaşlar. O anlamda da hiçbir problem yok. Zaten mesela şimdi navigasyonda açtım, gördünüz, herhangi bir şekilde güneşten falan etkilenmiyor bu ekran. Bu beğendiğim bir detay oldu. Görüş açılarına gelelim. Yan aynaların boyutu çok büyük değil fakat açıları oldukça geniş. O yüzden herhangi bir görüş probleminiz olmuyor. Orta ayna da keza öyle. Zaten çerçevesiz bir ayna kullanılmış. O da hoşuma gitti. Direksiyon eski direksiyonlarla aynı. Belki buna eleştiri yapanlar olabilir. Farklı bir direksiyonda gelseydi diye ama ya bu direksiyon çok güzel bir direksiyon. Kesinlikle ben kendi otomobilimde de bu direksiyonu beğeniyorum. Koltuklara gelelim. Koltuk minderleri oldukça yerinde dizayn edilmiş. C segmenti bir hatchback otomobil için tam kıvamında minderlerinin olduğunu söylemem gerekiyor. Hem sportif yapıları var, hem sırt destekleri ve minder destekleri açık yapılmış. Mesela benim üç bin sekizimde bu destekler biraz daha dar ve minder daha kısa. O yüzden ben çok rahat edemiyorum o otomobilde. Ama bu otomobile geçtiğim zaman gerçekten çok rahat ettim. Zaten koltukların kaplamaları, derileri oldukça kaliteli. Deriler için inanılmaz kaliteli diyemeyeceğim. Bir tık orta kalite ama ortadan geçen kumaşlar gerçekten çok kaliteli. Onu açıkçası çok fazla beğendim. üç yüz sekizin süspansiyonlarına gelelim. Arkalar torsiyon geliyor demiştim. Fakat normal sürüşlerinizde pek torsiyonu hissetmiyorsunuz. Geçtiğiniz tümsekler, yerler biraz böyle keskinse eğer orada torsiyon olduğunu size hissettirebiliyor. Ama onun dışında oldukça konforlu bir yolculuğunuz oluyor. Virajdan viraja atlarken veya işte Yolda gittiğinizde yüksek süratlerde bir tümsekten geçtiğiniz zaman böyle arabanın kalçasını kaldırıp öbür tarafa koymuyor. Bazı torsiyonlar öyle oluyor ama bu otomobilin torsiyonu oldukça konforlu. O anlamda pek bir problemi yok açıkçası. Hani bağımsız mı torsiyon mu diye sorsan açıkçası bilmeyen birisi arada kalabilir. Bu otomobilin süspansiyonları böyle. Sertliğine gelecek olursak on sekiz inç jantlarla kullanıyoruz bunu. E tabi doğal olarak bunlarla beraber birazcık sert hissettiriyor. Fakat otoyola çıktığınız zaman o kadar sert de hissettirmiyor açıkçası. Böyle biraz viraj kastığınız zaman hafiften yan yatması da var. Yani bir yumuşak alanı var. O yumuşak alanı bitirirseniz birkaç santim sonrasında sertleşiyor. Sertleşiyor fakat sesli çalışmıyor. O da güzel bir detay. Yalıtımına gelelim şimdi otomobilin. Araçta motor sesi çalıştırdığımda içeri pek bir şey gelmiyor. Küçük park manevralarında eğer bir duvarın yanında değilsem herhangi bir motor sesi gelmiyor. Fakat sesin yankı yapacağı bir yerdeysem evet o zaman dizele benzer bir sesi geliyor. Normal standart hızlarda gittiğim zaman altmışlara yetmişlere kadar yine bir motor sesi gelmiyor. Fakat onun üzerine çıktığımda düşük devirlerde de o üç silindirlerin hırıltılı çalışmasını küçük küçük alttan duyuyorum. Yüksek süratlere, yüksek devirlere çıktığım zamansa o hırıltı şöyle gördüğün gibi biraz daha fazla geliyor. Fakat rahatsız edici seviyede kesinlikle değil bu hırıltı. Bunu da söylemem gerekiyor. bir altı turbo benzinli motorlarını Peugeot grubunun ben karakter, performans, ses ve yakıt tüketimi olarak bir ikilere göre çok daha fazla beğeniyorum. Bunun bir sebebi daha var. Yakıt tüketimi, ondan ileride bahsedeceğim birazdan. Şimdi yalıtıma gelelim. Yol sesi yaklaşık seksen beşlerden sonra geliyor. Rüzgar sesi yüz onlardan sonra cam tavandan ve yan aynalardan hafif hafif başlıyor. Fakat mesela şu an yüz on beş kilometre hızdayım. Bakın yüz otuz kilometre hıza geldim. Yanımdakiyle bağırarak konuşmuyorum yine. Oldukça konforlu bir yolculuk yapıyorum. Yalıtım anlamında Peugeot zaten yıllardır çok güzel bir otomobil. Yine C segmenti hatchback diğer otomobillerle kıyasladığım zaman bu otomobilin de Golf gibi bir yalıtımının olduğunu söylemem gerekiyor. Kesinlikle yalıtım anlamında beğendim ben bu otomobili. Herhangi bir problemi yok motor sesi dışında. Hafif bir yol sesiyle ve hafif bir rüzgar sesiyle ilerliyorsun. C segmenti içinde gayet normal bu. Çünkü diğer rakiplerine baktığımız zaman birçoğu bu kadar yalıtılmış değil. Bu otomobil on sekiz inç jantlarına rağmen çok aşırı derecede yol sesi toplamıyor. Bir şeyden bahsedeceğim bu arada. Bu orta kadranda çok güzel efektler çıkabiliyor. Mesela haritayı açtığım zaman haritanın akıcılığı çok güzel. Ekranı çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Ve buradaki ekranda bir Peugeot üç yüz sekiz silüeti yapılmış. üç boyutlu. Frene bastığım zaman fren lambaları yanıyor. Aydınlatmaları yaktığım zamansa yine oradaki üç boyutlu aydınlatmalar burada gözüküyor. Bu arada tabela okuma sistemi de acayip güzel çalışıyor. Patır patır hiçbir yerde burada hız sınırı kaçtı demiyorsun. Rahat bir şekilde ilerliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. üç yüz sekizde sevmediğim bir yön siyah tavan kaplaması. Çünkü çok böyle Geniş tavan yapısına sahip olan bir otomobil değil. Enine güzel, geniş. Konsol kısmı, buradaki diz alanları gayet güzel, geniş, herhangi bir problem yok. Fakat tavan tarafında biraz basıklık olduğu için bunu da şöyle aslında kaybetmişler. Koltukları biraz aşağı konumlandırmışlar. Tavan arası açık kalmış ama o basık tasarımdan dolayı karanlıkta çok karanlık oluyor. Güneşte böyle bir ilginç bir ambiyans oluyor. Sadece Peugeot için geçerli değil bu. Tüm otomobiller için geçerli. Açık renk tavan açıkçası hep opsiyon olsa da keşke istediğimiz zaman onu alabilsek diye düşünüyorum ama piyasada da tabii bunlar biraz daha tutuluyor ve seviliyor arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu. Bu arada şerit takibi oldukça usturuplu, böyle kibar çalışıyor. Böyle pataküte sokmuyor seni şeride. Böyle küçük küçük şeridi aşacağın zaman küçük küçük bir yumuşak bir hareketle seni şeridine tekrar sokuyor. Bu yönünü beğendim açıkçası, hoşuma gitti. Şeridi ihlaline ısrar edersen burada da mesela turuncu ve kırmızı uyarılar yanıyor ekranda. Sana dıt dıt yaparak bunu sesle birlikte gösteriyor. üç yüz sekizin çapraz dönüşlerde A sütunu biraz daha kalın kalıyor. Ama aşırı bir engeli yok kesinlikle. Ya ben bu otomobille ilgili şunu söyleyeyim. Açıkçası bu segmentte her zaman referans noktası Golf derdim ama üç yüz sekizin bu nesline bindiğim zaman bu otomobili çok beğendim. Önceki neslinde mesela beğeniyordum ama bu otomobile bindiğim zaman dedim ki evet, bu otomobilde farklı bir şeyler olmuş. Bir iki tık ileri gidilmiş, hatta belki daha fazla ileri gidilmiş. Teknolojik olarak da gerçekten güzel bir otomobil ve bu donanım paketlerini full versiyonda standart alıyorsun. Ekseri Alman rakiplerinde bunların tamamını opsiyon, hatta geri görüş kamerasını bile opsiyon alıyorsun. Tamam, bunda da üç yüz altmışı opsiyon alıyorsun ama geri görüş değil, üç yüz altmışı opsiyon alıyorsun. Şimdi şöyle bir fiyat kıyaslayalım. Mesela Golf'ün R-Line bir litrelik versiyondan bahsedelim. Bunda bir iki versiyondan bahsedelim. Golf'ün R-Line bir, bir litreli ile bu otomobil arasında kırk beş bin lira civarında bir fiyat farkı var. kırk ya da kırk beş bin lira civarında bir fiyat farkı var. Açıkçası R-Line de güzel bir otomobil ama bu otomobilin sunduğu ve opsiyonlarına baktığım zaman, teknolojisine baktığım zaman kırk beş bin liradan çok daha fazlasını teknolojik olarak verdiğini söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Şimdi gelelim üç yüz sekizin elinin yavaş olduğu yerlere, bunlardan bahsedelim. Bir defa üç yüz sekizin üzerinde kullanılan bu bir iki turbo benzinli üç silindirli motor beklentiden biraz daha fazla yakıyor. Şehir dışında bu otomobile çok rahat altı litre, altı buçuk litre bandında gidiyorsun. Fakat bunun altına düşürmek için biraz özel çaba sarf etmen gerekiyor. Şehir içinde ise bu yakıt tüketimin dokuz dokuz buçuk litrelere çıkıyor. Normal şartlar altında bir iki üç silindirli turbo benzinli bir motorda günümüzde, bir de bu otomobil çok ağır değil, hafif bir otomobil. Günümüzde ben ortalama şehir içinde sekiz litre civarında bir yakıt beklerdim. Fakat bu otomobil böyle performanslı kullanmak isterseniz bu yakıt tüketimi ciddi manada artıyor arkadaşlar. Bu arada onu da söylemiş olayım. Şimdi şurada yokuş yukarı bir gazlama yapalım isterseniz. Yokuş yukarı yapacağım. Yokuş yukarı performans testini ben beğeniyorum açıkçası. Bazen ya yokuş yukarı yapıyorsun falan diyenler oluyor ama yokuş yukarı iyidir abi.
Durdum ve dip gaz yaptım. Hatta spora da spora da aldım. Biraz geç aldım ama iki kişiyiz arabada. yüz iki ve yüz yedi yüz sekiz kilometre hızlara kadar geldik. Bir de şöyle ara hızlanma yapalım hep beraber. Bakalım ara hızlanmada nasıl. yüz kilometre hızda dip gaz yaptım. Üçüncü vitese düşürdü. yüz beş. Sesi güzel. Üst devirlerde oldukça güzel bir ses çıkarıyor. yüz yirmi ve yüz otuzlara geldik arkadaşlar. Performans olarak bir beş dizel versiyonlarına göre daha iyi. Fakat yokuşa geldiğin zaman yokuşta toparlamalarda bir beş dizeller tabii torktan dolayı buna göre biraz daha iyi gidiyor. Bu, fakat bu motor daha soluklu gidiyor. Bir de son hızı daha güzel bir beş dizellere göre. Yakıt tüketimi bir tık daha az olsaydı kesinlikle bu motora on üzerinden neredeyse on puan verirdim. Bu motorun eski versiyonlarında ufak tefek kronik problemler oluyordu. Onlardan da bahsedelim. Bunlar yakın kilometrelerde olmuyor arkadaşlar. Yani böyle bir yüz bin kilometre, yüz yirmi bin kilometre civarında kullanmanız gerekiyor. O şekilde kullandığınız zaman bazı elektronik sensör problemleri ve conta değiştirmeniz gerekebiliyor. Onun dışında normal bir kullanıcıysanız eğer rahatlıkla uzun yıllar kullanabileceğiniz bir motor bu motor. üç yüz sekiz böyle bir otomobildi. Ben gelen hatlarıyla bu otomobili beğendim. Fiyat olarak bir tık altta olsa belki daha rekabetçi olurdu ama donanımları fazla. Onu da hesaba kattığım zaman mantıklı bir hal alıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.